Artık vakti gelmişti.
Ne oluyor burada?
Yeter artık, otobüs otobüs nereye kadar be? Hazır mıyız? <laughs> 1,5 milyon param var kardeşim. Bana en güzel arabayı ver. Bana en güzel arabayı ver. Nissan GTR. Ver baba. <laughs> Yolla gelsin. Yolla gelsin. Oy gençler. Ha. Gran Turismo oynuyoruz. VR gözlüğüyle. Dur şimdi geçeceğiz oralara. Nissan GTR. Skyline 34. Aa, su tut. <laughs> Bilen biliyor, bilmeyen diyor ki manyak ne diyor diyor. Dikkat. Dokunmak istiyorum. Ay. Siz benim gördüğüm gibi görebiliyor musunuz ya? Gençler. Sesegel. Arabanın sesine gel. Nasıl yaklaşıyorum sana ben? Bir dakika. Bir dakika. Ah ah ah. Dokunabilir miyim sana? Sana azıcık dokunabilir miyim? What? Şöyle yakın olalım biraz. Oy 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 gençler ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bak. Porsche, Ferrari, Lamborghini. Arabacılar beni anladı. Arabanın kralıdır bu. Nissan GTR'dır. Allah'ım şu stop lambalarının ikonikliğine bakın. Yuvarlak yuvarlak. Dokunmak istiyorum. 4x4 gençler 340 beygir. 341 beygir. Nice. Gençler buradan arabanın bütün ayarlarını değiştirebiliyoruz. What? Gençler 3. sıraya da üstte olmamız lazım. Bakalım ilk defa süreceğim. Bilmiyorum valla nasıl bir duygudur bilemiyoruz. Bakalım başlat diyelim, arabanın içinde gibi olacağız büyük ihtimalle. Ne oluyor? What? Gençler arabanın içindeyim. Şaka mı bu? Şaka mı bu? Are you kidding me? <laughs> Bir dakika dur. Bir heyecanımı atlataydım. Bir heyecanımı atlataydım. Allah dur, kim vurdu bana? Kim vurdu? İtalya pistlerindeyim. Gençler dur, tamam dur, vites değiştireceğim evet. Bir dakika. Gençler şuna bakın. Dur, Allahu Ekber. Bir dakika. Dur fren yap. Ulan fren yapsana. What? Ya gençler çok gerçekçi. Araba geri geri mi gidiyor? Araba kaçıyor. Araba kaçıyor. Araba kaçıyor. Lan dur, araba kaçıyor. Dur fren. Gençler. Ya şaka yapıyorsun ya. Ya vallahi şaka. Dur dördüncü viteste kalkmaya çalışıyoruz. Ya şunun güzelliğine bakın ya. Sağdan direksiyonlu araba kullanıyorum şu an. Dur bakayım ne kadar geri bakabiliyorum.
Şaka mı bu? Şu an Allah! Ha, dur tamam. Bir dakika. GTR logosu. Ya hayalimdeki araba ya. Gençler. Vallahi hayalimdeki araba. İnanmıyorum ya. Şaka mı bu ya? What? Ya istiyorum bundan bir tane ya. Bitiş. Önemli değil. Önemli değil. Bir daha yapacağız. Bir daha 8. <laughs> Yalnız bak, PlayStation 5'te oynuyoruz. VR2 ile oynuyoruz. Ve Gran Turismo 7 miydi neydi işte, bu yeni çıkanla oynuyoruz. Ya ben böyle bir şey tatmadım ya. Ben böyle bir şey tatmadım ya. Ya bak şimdiye kadar bir sürü araba yarışı oynadım ama bu bambaşka bir şey ya. Ay dur, sıkıntı yok. Dur bir daha gireceğiz, bir daha. Girebiliyoruz mu bir daha? Saymayız bunu. Bu ilk deneme şeyiydi. Şaşkınlığımı atamadım ki üzerimden etrafıma bakmaktan. Dur. Bir şey merak ettim. VR tekrar videosu ne oluyor acaba? Tam sıkıntı yok. Oynat bakayım. Bir merak ettim gençler. Ha kendimi izliyorum. Nasıl sürmüşüm onu mu izliyorum? Ama neredeyim ben şu an? Neyse dur bakayım, merak ettim. Gençler kendimi göreyim bir. Ne yapmışım, ne saçmalamışım, çok merak ettim. Geliyor bak bak. Geliyor mavi mavi. Mavi mavi masmavi. Gözleri boncuk mavi. Buralardan izleyebiliyorum kendimi. Gidişine yollar, gelişine kızlar hasta. Bak bak buradan etrafa bakıyorum. İçindeyim. Araba geri kaçıyor burada. Araba geri kaçıyor burada. <laughs> Aa, çok güzel. Hatırlıyorum bunu. Hatırlıyorum bu sahneyi ben. Ya şu an görüyor musunuz acaba? Bilmiyorum ki. Bak bak. Gençler içindeki benim. Alacağım bu kasktan da bir tane. Ya VR olarak izletiyorum size. VR olarak. Şimdi yeniden dene diyoruz gençler. Bu sefer işler değişecek. Bu sefer işler değişecek kardeşim. Delim gözü kara delim. Yakarım. Her yeri yakarım. Her yeri yakarım. Gel şimdi gel babana gel. Dördüncü vites güzel. Vites düşür. Fren yap. Fren, fren, fren. Benim bir frenler biraz tutmuyor gibi. Çekilin önümden. GTR diyorum kardeşim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kestirme, kestirme. Kestirme, kestirme, sıkıntı yok. Ver gazı. Çekil önümden. Düdük makarnası. Kim o ya? Tospa. Toyota. Kaçıncı vitesteyim? Üçüncü vitesteyim. Çek. Yok yok, bunu yapmak istememiştim. Bunu yapmak istememiştim ama mükemmel hareket. Çekilin. 4.
Need for Speed'ci misin be? Fren, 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 fren. Sakin. Easy boy, easy boy, easy boy, easy boy, easy boy. Şunlara alışmam lazım tabi. Yalnız direksiyon niye tam tur dönmüyor gençler? Bilen varsa yazsın, ayarım var. Ben bunu bayağı çeviriyorum. Bu bir yere kadar dönüyor. Niye öyle? Mutlaka ayarı vardır. Bilen varsa yazsın. Oğlum bu frenlere alışamadım ben ya. Benim frenler birazcık yumuşak tutmuyor. Kestirme yok mu bunda? Yok tabii ki. Bitiyor. Son tur. Yes! Birinci bitirdim. Sesegel Türkiye. Şampiyon R34 ile. Nice. Gençler bak. İşte bu ya. İşte bu. Bu kadar eğlendiğimi hatırlamıyorum ya. Nice. Şu neymiş gençler? Hızlı yarış diyor. Pist uzunluğu. Tüm pist. Neymiş bu? Dur bakayım. Koşulları seç. Tamam güzel. Galibiyet ödülü. Acemi seviye. Ne acemisi kardeşim? Orta seviye. Bu ne? Profesyonel seviye. Yapıştır bakayım. Otomatik sürüş. Tamam. Güzel. 3, 2, 1. Allahu Ekber. Çekilin oğlum önümden. Frene bas diyor. Frene bas diyor. Güzel. Bence güzel. Güzel hareket. Güzel hareket. Çekil önümden. Nissan. Nice. 4. Dur dur dur. Gaz pedalım kaydı. Bence iyi gidiyorum. Bak önümde ama. Sen nesin be? Genişten aldım. Fren yap, fren yap. Vites düşür. Çok iyi, çok iyi. Bu kim? Anadolu mu bu? Önümdeki Anadolu mu? Kimsin sen? Çekilin önümden. Ya bunlar yalnız iyiler ha. Dur, fren var orada. Orada fren var. Bu iyi olmayacak. Bu iyi olmayacak. Fren konusunda iyi değilim. O yüzden motor freni. Yok yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Niye öyle çarptım ben? Niye toplayamadım arabayı? Ha, herkes beni geçti. Aa. Aa. Şu yok, o değil. Nissan değil mi bu da? Bu da Nissan. 350Z mi bu? Tamam, bekle bekle. Easy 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 easy. Easy. Toyota çekil önümden Toyota. Bak biri bana gitti. Hayır. Ya oğlum biri bana vurdu. 360 yaptım, 360 yaptım, şahitlerim var. Hayır! Allahu Ekber! Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Şuradan bir kestirme alabilir miyim? Şaka mısın be? <laughs> Çekilin önümde değmesi ya. 12. sıraya yükseldim. Çok kaydı, çok kaydı, çok kaydı. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. No problema. La yanlış vites. Ya nasıl geçiyorlar? Hala 12.yim. Çekilin önümden, çekilin önümden. 911 Porsche! Yapıştırıyorum sana, dikkat et.
Çok güzel döndüm gençler. Vallahi kendimi tebrik ediyorum. Süper döndüm. 4. vites abi. Ben var ya bitiririm bu yarışı. 5. Biraz erken geçtik galiba. Sıkıntı yok. Çekil önden kırmızı. Kırmızı şortlu. Kırmızı şortlu. Güzel. İyi gidiyorum. İyi gidiyorum. 7. sıradayım. Hayır hayır hayır. Hayır. Kaybetme. Kontrolü kaybetme. 4. No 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 no. Bitiyor mu ya? Dur son tur. Son tur. Arkamda kim var? Beyaz Porsche geliyor. Porsche mu? Gel gel. Gel babana gel. Dur biraz hızlı girdim. Allah! Bu çok sert oldu. Bu çok sert oldu. No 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 no. No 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 no. Dikkatli izler miyiz? Abi fren tutmuyor ki. Gençler fren tutmuyor. What? Bekle geliyorum, ben sendeyim çocuğum. Fren diyor. Sen orada fren yapmayacaksın mı şimdi? Ben yapmayacağım çünkü. Çekilin. Ya yedinci mi ya? <laughs> Hayır ya. Tamam bu çok zor oldu. Bu çok zor oldu. Bu kadar da zor olmaması lazımmışmış. Peki tamam. Bonusun da ne olduğunu görmüş olduk. Şimdi kardeşim bana bu ne, PP limit yok 5 tur. Aa drift denemesi diyor. Drift denemesi. Nasıl olacak ki? Dur yapamadık herhalde. Ya bir yandan vites değiştir, bir yandan drift ama zor olacak. Evet biraz hızlı girdik. Aa drift sayıyordu orada. Tamam anladım, şimdi anladım. İyi gidiyoruz. Burada gazı yapıştır işte. Drift'i devam ettirebilmem lazım. Ay! Dur bir toplayamadım. Bir toplayamadım. Olsun 360 yaptık. 360 yaptık. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Gel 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 gel. Ya bu arabayı da tanımak lazım biraz. Yes! Dur bir öğrendim. Dur bir öğrendim. Dur çok hızlı gireceğiz buraya. Aa, kafadan koparmam lazım burayı. Dur biraz fazla kopardım. Hayır takla attım. No! <laughs> Pekala tamam dur bu videodan bu kadar olsun. Gençler valla sucuk gibi oldum yemin ediyorum. Ay ama çok eğlenceliydi. Umuyorum sizin de hoşunuza gitmiştir. Devamı gelsin mi? İstiyor musunuz? Ben çok eğleniyorum. Umuyorum siz de eğlenmişsinizdir. Cansınız. Süper bir like bekliyorum sizden. Bye bye.